Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere işte Arsenal oynamaya devam ki. iki part iki. Neyse, part iki falan değil bu arada. İkinci. Oğlum bak bu ne alın buradan. Ne alın buradan. Ne alın buradan. O gitsin birilerini korkutsun. Bir şey şaka falan yapsın. Niye bizi öldürüyor kanka? Onların işi dadanmak değil mi? Niye bizi öldürüyorlar? Hakikaten onu merak ettim. Niye bizi öldürüyor? Neyse ben buradan çıkacağım. Güzel. Şimdi dövdüm lan sizi. Allah bereket versin kanka. Ben bir şey diyemem. Allahu Ekber. Vallahi öldü. doksan yedi vurdum. doksan yedi vurdum. Dokunmasa yedi vurdum. <laughs> Neyse. Break on. Öldürdüm. Kartopu aldım. Kartopuyla kimi öldüreyim ben? Abi fazla hasar veriyormuş ha. Onu öğrendim. Yani benim karakter fazla tatlı. Anam, anam, anam. Dekron. Oha. Oh. Öldü mü lan orada? Aa, ölmüş. Oğlum şov yapmaya gelmişiz ya. Black on. Black, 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 black. Black, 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 black. Doğru, şuradan bir yerden dolduruyoruz. Evet. Karanlıkla oturduğum için tuşlar gözükmüyor. Sadece yürüme tuşu gözüküyor abi, o kadar yani. Ve zıplama. <laughs> Bu arada ben W A S D oynamıyorum. O yön tuşlarıyla oynuyorum. Daha zor yani. Black <laughs> headshot çektim. Abi adamı var ya, headshot değil bence bu ya. <laughs> Ay iyi ki video altına almışım ben. Şimdi bir bakıyormuşum ya. Pro Betül Ömer abi falan. Niye abi diyorsun ki lan, ben belki senden küçüğümdür. Ben kaç yaşındayım, sen kaç yaşında? Abi yalnız ben feci oynamaya başladım. Hakikaten hakikaten. Oh yeah. Oğlum sen kime şekil yapıyorsun diyeceğim de iki saattir ölüyorum ya. Geldi. Abi. Önümde de sağlam silah. Tamam, adam öldürmüş. Ben de iki saattir bekliyorum. Black Horn. Buradan zaten aşağı gidilmiyordur.
Abi bir şey diyeyim, ben yine on dört kişi öldürmüşüm. Ben bence yine iyi. on dört. on dört böyle oyunun yanaklarından böyle mıncırırım. Niye mıncırıyorsun? Abi bak şimdi. Monkey Business. Monkey Business ne ya? Vi- Aa villayı seçti. Ama ya Safe House'u seçiyorduk biz yani. Ne oldu şimdi böyle? Niye böyle? Neyse. Ha, hayır. Oh, kırmızı takıma girdim. Ne yapayım? Ne yapayım? Hayır abi, Royal Gun. Olamaz. Ben bunları çok kötü oynuyorum. Ben bunları bilmiyorum ki. Ben bunları oynayamıyorum. Bir şey diyeyim mi? Ben bunlarla oynasam daha iyi olur. Oğlum diğerki de Railgun. Kardeş sen kime şekil yap? Kanka şekil yapabilirsin. Hatta şekil yaparsan da.